Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda görüyorsunuz bir kediyim ve nasıl oldu nasıl bitti bu bilmiyorum yani. Geçen bölüm Giant Alex vesaire dünyamıza, köyümüze geldi. Yani bunu ben Fedri'nin yaptığını düşünüyorum. Ekranda o görüntüleri görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Fedri sahte bir Giant Alex yaptı TRMC ile beraber ve dev Alex köyü bastı. Ben de bir anda kedi oldum. Zeko beni kediye dönüştürdü. Ekranda görüyorsunuz. Lan dur, hıklama lan. Hıklama, ne hıklıyorsun ya? Lan vurma. Adam ol bak. La bir de bana vuruyor bak, manyağa bak. Oğlum seni öldürürüm ha. Seni kedi medi dinlemem seni, gerçekten de paramparça ederim. Kedi misin? Yürü git lan, yürü git. Bak balıklar kırılıyor, balıklar kırılıyor. Lan yürü git şuradan. Manyak mıdır nedir ya, defol git, vurma bana, vurma. Bak nasıl sesler çıkarıyor dostlarım, bu kedi bana niye saldırıyor şu anda? Kedi hapishanesine düştüm ya. Hayatımda hiç aklıma gelmezdi yani kedi hapishanesine düşeceğim. Oğlum bak defol git, kedi misin, cin misin, in misin, nasıl bir kedisin sen ya? Hala vuruyor bak. Bak seni bu sefer öldürdüm ki seni, bu sefer elimden kaçamayacaksın. Elimden bu sefer ben öleceğim dostlarım, açlıkla geldi. Bir dakika dur, balık yiyeceğim. Kediler ne yer? Balık yer, başka ne yiyecek? Oğlum git ya. Aa, kediye bakın ne kadar manyak. Git şuradan ya, git şuradan ya. Öldü. Öldürdüm, dur balık yiyebiliyorum. Tamam, kedi olarak balık yiyebiliyorum dostlarım. Mantıken kedi olarak balık. Ne oldu, sen de şimdi oraya oturdun mu? Ha? Kim acaba bu kediler, kim dostlarım? Belki Zeko başkalarını da kediye dönüştürdü ve buraya hapsettiler. Bu da olabilir yani. Sen kimsin? Bak sen de bana sakın saldırayım değil mi? Senin de vallahi balıkla döverim seni bak. Seni balığı tutarak döverim, haberin olsun. Git şuradan, yürü git. Ben nasıl çıkacağım buradan dostlarım ya? Ben öldüm ve bir anda buraya geldim. Önceki bölümü mutlaka izleyin bakın çıkan kartlardan. Sürekli de acıkıyorum. Ye şunu ya. Orada kalıyorsun balık. Pardon kedi. Orada duruyorsun, tamam mı? Bak orada duruyorsun.
Ne oluyor yine orada?
O ses ne lan?
Ses yapmayın.
Ne oluyor? Biri konuştu. Çok garip bir ses geldi dostlarım. Türkçe konuştu birisi. Ya ben diyorum bakın Zeko bizi buraya gönderdi işte. Yandık lan. Kedi. O kim lan?
Buraya bakın. Rıfkı'ya ne yaptınız? Rıfkı nerede? Yediniz mi onu?
Rıfkı'yı ben bilmiyorum. Beni buradan kurtarır mısınız? Babaanne beni buradan kurtar. Babaanne tipe bak dostlarım, babaanne gibi tipi var. Kim lan bu? Beni buradan kurtarır mısınız? Ben buradan çıkmak istiyorum. Lan kedi pisi pisi, sen de gel. Gel sen de gel, yardım et bana gel. Beni buradan kurtarır mısınız?
Gelin bakayım buraya. Sizi yahni yapıp yerim.
Ya hani yapıp kaç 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 kaç, kapıyı aç, kaç kaçacağım. Dostlarım kapıyı açamıyorum. Hayır, niye kapıyı açamıyorum? Çünkü ben bir kediyim, doğru.
Ne yapıyorsun sen? Seni ben bir sopalayayım da kendine gel.
Dur gelme, dur, hayır.
Hadi Koko biraz daha hızlı olsana ya. Bora'yı bulmamız lazım. Ha Fedri, Fedri, Fedri. Bora'yı gördün mü? Yani kedi kılığındaydı buralarda beyaz bir şey. Gördün mü hiç?
Evet Fedi, kediye dönüştü patron. En son buradaydı, onu bulmamız lazım artık.
Nasıl kedi kılığında mıydı? Evet. Beyaz bir şeydi, sevimli bir şey. Bu tarafa geldi en son. Yok mu? Görmedin mi hiç?
Ne?
Patronu mu öldürdün? Nasıl öldürdün? Fedri ne yaptın ya? Nasıl öldürdün? Ne yapacağız Koko?
Allah seni cezanı versin Fedri. Niye bilmediğin şeyleri öldürüyorsun? Kedi niye öldürdün?
Az önce dev Alex çok uzak bir bölgeye ışınladım. Küçücük bir kediyle ne işin vardı Fedri? Sonra bir kedi geldi, onu da havaya uçurdum ve yere düşüp öldü. Nasıl öldü? Ya Fedri ya. Bora'ydı o. Ne yapacağız şimdi? Kim bilir nerede? Ne yapacağız şimdi ya? Nasıl bu? Ay yine geldi. Yine geldi.
Patron yukarıya bak.
Ne? Hayır. Hayır.
Ya teyze ya beni duyamıyorsun şu an biliyorum ama bak ben iyi bir kediyim yani, ben kötü bir kedi değilim, beni bırak ya. Ya pisi pisi şuna bir şey yap Allah'ını seviyorsan. Delireceğim dostlarım şimdi, bu teyze ne alaka, bu kim ki? Bak üzerime üzerime geliyor. Ah ah saldırıyor saldırıyor. Oh dur vurma dur yapma dur, kediye vurma. Vallahi ben de vurdum dostlarım, ben de vurdum, beni de dövecek. Hayır. Niye öldürdün onu?
Sıra sende yavrum. Pisi pisi. Akşam yemekte seni yiyeceğim.
Beni yeme teyze, beni yeme, beni yeme. Lan Katerina.
Neredeyiz ya?
Katerina beni duyuyor musun? Katerina beni duysan duy Katerina.
Aa, yeni misafirlerimiz gelmiş. Hoş geldiniz yavrum.
Neredeyiz ya biz? Bora sen misin?
Nerede olacak Katerina? Beni duymadığını biliyorum ama benim.
Sizi de kedi yapayım yavrum.
Hayır yapma. Yapma dur yapma, kedi yapma insanları. Hayır. Ne yaptın? Katerina beni duyabiliyor musun şu an?
Duyuyorum, duyuyorum.
Allah kahretsin. Koko.
Patron ne oluyor ya? Ben niye kedi oldum patron?
Ya dur oğlum dur ya, bağırma. Ya biz bu kadın bizi duymuyor Katerina, bizi duymuyor. Bak şu an siz kedi oldunuz, beni duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet evet de ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim bu Koko ne yapıyor ya? Dur bu Koko iki dakika ya. Bilmiyorum Katerina, siz bak öldükten sonra siz de buraya geldiniz. Öldünüz büyük ihtimalle değil mi?
Evet.
Evet işte öldüğümde buraya geliyoruz dostlarım. Ne alaka mantıken yani? Niye öldüğümüzde buraya geliyoruz ki? Ya babaanne bizi duymuyor musun ya?
Bakın güzel yavrularım. Eğer rahat durmazsanız sizi balık niyetine pişirip yerim ha, söyleyeyim ha.
Ne diyor bu Katerina? Sen bu nasıl bir manyaklık ya? Biz nasıl kedi olabiliriz Katerina? Bir kedi olmadığımız kaldı ya.
Ben tanıyorum sanki bu kadını ya.
Nasıl? Nereden tanıyorsun?
Uzun hikaye de yani çok garip burada olması.
Ya hanımefendi siz bizi niye şey yapıyorsunuz ya? Katerina buna saldıralım. Koko bakın beni dinleyin tamam mı? Birazdan hatta şu an direkt dışarıya çıkıyorsunuz. Ben kadına saldıracağım, siz arkada bekleyin tamam mı?
Patron.
Tamam Katerina.
Tamam tamam.
Miyav. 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 Buraya geç. Buraya geç. Buraya geç. Gel buraya gel buraya buraya gel. Miyav pisi pisi geç içeriye geç. Pisi pisi. Katerina bunu içeriye geçsin. Şalter çektim. Oldu. Yes. Ne oldu lan babaanne içeride kaldın, ne oldu?
Ne yaptınız siz? Sizi oraya gelirsem balık yahnisi yaparım. Ne yaptınız siz? Beni buradan çıkartın.
Ha çok beklersin, çok beklersin. Aferin lan sana. Aferin Koko. Aferin, aferin Katerina.
Patron ben kedi olmak istemiyorum. Hiç mutlu değilim Şu anda. Bizi buradan çıkartın ya.
Durun durun bekleyin, tamam, şu kapıyı açamıyorum işte. Şu kapıyı açabilsem. Bu kapıyı açmanın bir yolunu bulmamız lazım dostlarım. Bu kapıyı açamazsak buradan kurtulamayız. Babaanne içeride kaldı. Buradan çıkmamız gerekiyor ama işte. Katana bir yardım et, el at.
Ne yapacağız ki?
Ne bileyim, kafamı atsak acaba kapıya?
Deneyelim.
Ya belki bu kapıyı falan Katana ne bileyim açmanın bir yolu olmalı, olmalı dostlarım ya. Buradaki blokları da kıramıyoruz kedi olduğumuz için ama. Parmaklığa vuruyor Katana, kıracak orayı.
Kapıya vuralım.
Biz de kapıya vuralım. Bence de kapıya vurabiliriz, tamam. Katana kapıya kafa atacağız. Koko nereye kaçıyorsun?
Patron ben vuramam, ölürüm ölürüm bir şey olur.
Tamam dur geride sen. Kıracak bu kapıyı Katana, biz de şeye vuralım gel. Hazır mısın? 3 2 1 vur.
Evet.
Çıkıyor kapısı, ses çıkıyor Katana. Vurma, aynı anda vurmamız lazım. Daha hızlı kırabiliriz. Gel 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 gel. 3 2 1 vur vur. Vur vur. Devam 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 vur. Bir daha vur. Dostlarım biz de kapıyı kırabiliriz. Biz de kapıyı kırabiliriz. Katana geri. Önce ben, önce ben sonra sen gel buraya. 3 2 1 vuruyorum. Koko sen de vur lan. Koko sen de vursana kapıya. Ulan Koko. Hadi Koko. Hadi Katana'm, hadi Katana'm. Ben de vurdum. Kırılacak kapı, ses geldi Katana, kırılacak kapı. Daha sert vur, daha sert vur, daha sert vur. Kıracağız kapıyı. O demir parmaklığı kırmadan bizim kapıyı kırmamız gerekiyor dostlarım. Vur Katerina. Ben de vuracağım. Vur bir daha. Kırdın. Katerina kırdın, koş. Kaç.
Oldu.
Kaç kaç kaç. Helal sana be lan. Burada da kapı var, Allah kahretsin. Katerina burada da kapı var. Bu kapıyı da mı kıracağız?
Değil mi?
Yine kapı var, bir dakika. Gel Katerina. Gel Katerina. Hadi devam. Devam. Hasar almaya başladık artık dostlarım. Kafamız acıyor herhalde. Bir daha. Hızlı gel Katerina. Hızlı gel, hızlıca vur. Bir daha. Vur kapıya. Vur kapıya sen de. Vur sen de.
Aynı anda yapalım.
Tamam aynı anda gidelim gel. 3, 2, 1.
2.
Bak iki kere double zıplayabiliyorsun Katerina. İki kere vurman lazım. İki kere double zıplarsan daha rahat oluyor bak. İki kere vur. Hah evet. Bir daha vurdum. Sen de vur. Ben de vurdum. Geri gel. Katerina vurmaya devam et. Katerina vurmaya devam et. Hadi Katerina'm. Hadi Katerina'm. Hadi Katerina'm. Koko gel buraya. Koko sen de yardım et. Koko gel buraya.
Babaanne geliyor patron.
Babaanne mi geliyor? Nerede lan? Katerina geliyor. Kapıya.
Vur.
3, 2, 1.
Vur.
Kırıldı. Koko buraya gel, kaç.
Oldu.
Lan buradan nasıl çıkacağız şimdi biz? Katerina etrafa kaçışman lazım. Burada da bir sürü kapı var dostlarım. Buradan nasıl kaçacağız? Koko orada. Geliyor mu? Geldi. Katerina geldi. Babaanne dur, sakin ol ya. Allah dur. Dur hasar aldım orada bir şeyden. Kaç kaç kaç. Katerina full kaçmaya çalış babaanneden. Babaanne bana gel bak, pisi pisi bak, balık balık balık. Kaç oradan Katerina, kaç. Kaç oradan. Kaç. Sabit durma, sabit durma, sabit durma, geliyor. Nasıl kaçacağız lan buradan biz? Camı mı kırsak acaba dostlarım? Camı kafa atarak kırabilir miyim? Geliyor. Geliyor. Babaanne dur ya. Katerina buraya gel istiyorsan. Mantıklı. İyi misin Katerina'm? Kaç.
Ama bu yavaş yine de geliyor, hemen yakalıyor.
Yavaş ama biz... Koko sen de bir şey yap lan, kaçmaş bir şey yap. Koko hiç gitmiyor. Babaanne dur ya. Dur ya babaanne ya. Nereye gidebiliriz Katerina, bu evden nasıl çıkacağız biz? Kapıları açamıyoruz. Bu kapıyı kırabilir miyiz bilmiyorum. Bu kapıdan ses de gelmiyor. Geliyor, dur ben şu tepeye çıkacağım. Oraya kesin erişemez Katerina, bak şu tepede ben sana söyleyeyim. Bak buraya kesin gelemez. Babaanne dur gelme. Babaanne kaçtım. Koko. Koko dostlarım bitkisel hayata geçti. Katerina dolabın altına mı girsek? Geliyor. Gelme ablam ya. Gelme teyzem, gelme ya. Kaç Katerina bak vuracak sana, kaç, hızlı olman lazım. Vuracak, kaç kaç kaç.
Gelin buraya. Sizi parça parça yapacağım.
Katerina sakın sakın hareketsiz durma Katerina. Full hareket etmen lazım. Full hareket etmeye çalış.
Deniyorum, deniyorum.
İçinden falan geç, böyle değişik hareketler yap.
Bittiniz siz. Sizi akşam yahni yapacağım.
Katerina, Koko'nun durumu hiç iyi değil. Koko bayıldı galiba.
İyi ona gitmiyor.
Bittiniz siz. Sizi geberteceğim.
Katerina sabit durma. Sabit durma. Full koş. Fedri geldi. Katerina Fedri geldi. Fedri geldi. Fedri! Fedri! Beni öldüren Fedri'ydi Katerina. Beni Fedri öldürdü. Beni Fedri öldürdü ve Fedri yüzünden buraya geldim. Şimdi bizi kurtarmaya gelmiş.
Söyledi onu. Konuştuk. Yani ölmeden önce Koko'yla.
Tam babaanneyi bayılttık işte, çıkalım gidelim buradan, bizi kurtarsın şu Fedri de sonra biz de kendi artık halimize dönelim Katerina. Hayatımıza kedi olarak devam edemeyiz. Fedri! Bir dakika, bir şey yazdı. Üzgünüm, her şey için çok üzgünüm, sizi kurtarmaya geldim. Sorun değil, ben yazı yazabiliyorum. Doğru, biz yazı yazabiliriz Katerina, yazıyla iletişime geçebiliriz. Sorun değil Fedri. Buradan çıkart bizi yazayım, dur. Çıkart bizi. Enter'a basamıyorum Katerina. Mesaj gitmiyor. Bir dakika, kedi olduğumuz için mesaj da yazamıyoruz dostlarım. Bakın şu anda enter'a basıyorum. Mesaj gitmiyor. Allah Allah. Bizi buradan çıkartman lazım. Fedri ile iletişime geçmeyi bulmamız lazım Katerina. Nasıl iletişime geçebileceğimizi. Sesimizi duymuyor. Mesaj da yazamıyoruz. Bizi buradan çıkart. Ha, gelin benimle. Bak şu kapıyı aç. Fedri aç o kapıyı. Ah, kilit sesi çıkıyor Katerina. Kapı kilitli büyük ihtimalle. Blokları falan kırmaya çalış. Camı kırmaya çalış. Fedri camı kırmaya çalış. Başka ne olabilir düşünüyorum şu anda. Sandalyeleri camı fırlat. Sandalye camı fırlatabiliriz Katerina, mantıklı. Kapı kapalı, bir şeyler bulmalıyız.
Denenebilir, denenebilir.
Bir dakika söyleyeceğim. Bak bu sandalyeyi Fedri cama atmaya çalış. Beni duymuyor ki işte.
Öyle anlamaz ki.
Nasıl anlatacağız ki Katerina? Yazıda yazılmıyor Fedri. Yazamıyorum, enterlayamıyorum Katerina. Koko'ya ne oldu ya? Koko! Bayıldın mı lan? Koko'ya bir şey oldu dostlarım. Sabahtan beri bu ütü masasının arkasına saklandı ve hiç hareket bile etmiyor. Koko bayıldın mı? Koko! Ya bu bayıldı mı Katerina? Bu Koko'ya ne oldu? Koko! Oğlum cevap ver ya. Ha, camı kırıyor. Kır Fedri. Kır camı kır. Katerina camı kırıyor.
Kırılır değil mi?
Bilmiyorum, demir parmaklı demir şeyle sopayla vuruyor. Herhalde kırılır dostlarım. Tahminlerime göre kırılır yani. Vur Fedri, vur koçum, hadi vur. Vur, beni öldürdün ama kendini affettir, vur. Sert, daha sert vur. Koko'yu uyandırmamız lazım Katerina. Kokosuz buradan gidemeyiz. Koko'yu da uyandırmamız lazım. Koko bayıldı herhalde korkudan. Koko'nun böyle bir sıkıntısı var dostlarım. Sürekli bayılıp bayılıp duruyor. Vur Fedri, yapıştır, daha hızlı vurman lazım. Vur. Vur, kırdı. Kırdı. Tamam tamam, kırdı.
Oldu.
Tamam, gidebiliriz buradan artık. Şu babaanne uyanmadan defolup gidelim buradan Katerina.
Koko ama Koko.
Hadi gidelim. Dur Fedri, hayır bekle dur. Dur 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 bekle dur. Koko var, Koko'yu almamız lazım. Bizi duymuyor şu an Fedri dostlarım, o yüzden de anlayamıyor. Koko'yu almamız lazım Fedri. Koko'yu almamız gerek. Koko'yu almamız lazım. Bir el at kral. Katerina sen de işaret et Koko'yu. Bak burada Koko var. Koko'yu almamız lazım. Anlaman gerekiyor artık Fedri.
Bak burada, burada.
Bak burada alman gerekiyor. Hadi Koko'yu çıkar artık oradan. Artık kaçabiliriz dostlarım. Buradan gidebiliriz. Aldı mı? Ha, aldı, tamam. Tamam.
Aldı, aldı gidelim.
Çok iyi, tamam. Hadi dışarı çıkıyoruz. Gel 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 gel. Tamam dostlarım, artık buradan özgürüz. Buradan defolup gidebiliriz ama şöyle bir sıkıntımız var. Envanterimdeki hiçbir eşyayı kullanamıyorum. Envanterim gitti. Köye bayağı bir uzaktayız. Ne yapacağız bilmiyorum Katerina şu an. Nereye gitsek? Yani buradan köye bakın. Şu andaki bulunduğumuz koordinattan köyümüze gitmeye kalksak en az 3-4 saat sürer bakın.
Bilmiyorum ki.
En az 3-4 saat sürer. Nereden gideceğimize karar vermemiz lazım. Bayağı bir
Yine mi?
Hayır. Yine Alex mi geliyor? Bu gerçek dev Alex değil dostlarım, değil.
Nasıl buldu ki?
Ben eminim bunun gerçek dev Alex olmadı. Orada. Geliyor Catalina, buraya geliyor. Dev Alex bu yine. Beni takip edin, gidelim diyor. Yürü Fedri, gidelim. Yürü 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 yürü. Yürü. Dostlarım geliyor, arkadan geliyor. Dev Alex arkadan geliyor, bakın orada. Vallahi geliyor, dur. Kaç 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 kaç. Nereye kaçacağız ki abi? Bu bizi bulur. Bu bizi bulur. Dev Alex buraya nasıl gelmiş? Bakın dev Alex en son köydeydi dostlarım. Allah. Aşağı düştüm. Dev Alex en son köydeydi. Yani köyden buraya gelmesi en az 3-4 saat sürer Dev Alex'in. Nasıl geldi ki? Kafayı yiyeceğim. Bu gerçek Dev Alex'tir ama ona eminim. Siz de yorumlara teorilerinizi yapın dostlarım. Fedri nereye gidiyor Catalina?
Bilmiyorum ki.
Fedri bizi götürmen lazım. Dev Alex şu an hala geliyor dostlarım. Ekran sürekli titremeye devam ediyor. Şuradan zıplayacağız. Bir dakika dur, zıplayamadım. Gel Catalina, gel buradan. Hadi Koko. Hadi Koko. Koko diyorum Fedri. Hadi Fedri bizi buradan götür. Araba olacak olsa diyeceğim de Fedri de büyük ihtimal buraya ölerek geldi dostlarım. Kendini öldürdü ve burada spawn oldu. Onun da şu an envanterinde bir eşya yoktur diye tahmin ediyorum. Çünkü o da öldürdü kendini. Öldüğümüz zaman nedense burada spawn oluyoruz. Catalina mağaranın içine gel.
Geliyorum.
Hadi gel. Titriyor biliyorum ekran biraz zor ama gelmen lazım. Gelemedin mi?
Çok zor şu an.
Catalina gelmen lazım içeriye. Blok da kıramıyorum ki yardım edeyim sana. Blok kırılmıyor dostlarım burada. Hani kediyken blok kıramıyoruz. Belki şeye göstersem, Fedri'ye göstersem yardım eder.
Tamam.
Ha geldin mi? Lavlara değme, lavlara değme, suya gir.
Geldim, geldim. Aa!
Suya gir, yavaş yavaş öleceksin, suya gir.
Tamam, dur, dur, çekil, çekil.
Suya. Suya gir.
Tamam, tamam.
Oh tamam. Tamam suya girdim. Şu an dev Alex büyük ihtimalle buraya bir yere yaklaşıyor dostlarım. Ben size söyleyeyim. Ha tamam, Fedri Koko'yu bırakmış. Koko'yu ayıltmamız lazım. Yani Koko'ya bir şeyler oluyor dostlarım. Koko hala uyanmadı, bir şey oluyor. Ne yapacağız Catalina? Koko, Koko uyan.
Çok yaklaştı.
Evet iyice yaklaştı bak, iyice titriyoruz dostlarım, havaya uçuyoruz. Koko uyan Koko. Koko kendine gel, kaldır kendini. Bak balık var, balık yer misin? Balık ye. Belki Koko'ya balık falan koklatsam dostlarım kendine gelir. Catalina ölme, dikkat et.
Yok, yok.
Balık vereyim. Catalina suyun içinde kal, bence orada zıplamazsın. Suyun içinde kal direktman. Alex burayı bulursa var ya tek tek bir yumruğuyla burayı paramparça eder, bizi de yemek yani öğlen çerezi diye yer yani kedileri dostlarım Dev Alex. Ki ben bu Dev Alex'in hala gerçek olduğunu düşünmüyorum. Fedri dışarıya çıkma dur. Fedri nereye gidiyorsun? Fedri öleceksin. Catalina.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Catalina siz burada kalın, ben bir Fedri'ye bakayım. Fedri bir yere gidiyor dostlarım şu anda. Siz burada kalın, bekleyin.
Dikkat et, dikkat et.
Tamam. Fedri siz bir iş yapmaması lazım. Tamam, çıktım buradan. Fedri neredesin? Fedri dur, nereye gidiyorsun oğlum? Alex'le kendi başına savaşamazsın. Büyük ihtimalle eşyan bile yok. Buraya gel. Fedri. Ulan Fedri Allah seni ne yapmasın Fedri. Nereye gidiyorsun oğlum? Alex'le tek başına kapışamayacaksın. Nereye gidiyorsun? Dur bekle. Duymuyordu ki beni dostlarım. Duysa konuşacağım. Şu an hayvan gibi titriyor etraf. Alex hala bize yaklaşmaya devam ediyor. Fedri dur, nereye gidiyorsun? Bir şey yaz. Onu oyalayacağım, siz kaçın mı? Hayır hayır, onu oyalayamazsın. Alex'i nasıl oyalamayı düşünüyorsun? Nasıl oyalayacaksın Alex'i? Gidiyor. Ulan Fedri neyi nasıl oyalayacağım? Koskoca dev Alex nasıl oyalayabilir ki dostlarım yani? Kocaman dev Alex. Fedri neyiyle oyalayacak? Fedri'nin şu anda büyük ihtimalle envanterinde bir şey de yok. Benim de bir kapıya bir balık var. Onunla da Alex'i dövebilir miyim diye sorarsanız dövemem yani. Alex'e ne yapayım ben bu kedi olarak? Ya Catalina'ların yanına gideceğim be. Geç şuradan. Kedi olmak da ne kadar zor dostlarım. Çıkamıyorum. Hiçbir yerden çıkamıyorum ya. Dur şu bak, hala sesler geliyor dostlarım. Dev Alex'in sesleri hala geliyor. Catalina! Koko uyandı mı? Koko uyanmışsın.
Evet.
Patron of ya. Uykuya dalmışım. Kedi olmak çok zor patron. Bir de ben kedi olmak istemiyorum. Çok kötü bir şeymiş kedi olmak ya. Sürekli olmak istemiyorum patron.
Oğlum dur şimdi, kedi olmayı modi olmayı bırak, Fedri'nin başı belaya girecek Katerina. Bir anda dışarı çıktı ve bana dedi ki ben Dev Alex'i oyalayacağım, siz kaçın dedi. Fedri Dev Alex'i nasıl oyalayabilir? Gelin beni takip edin, çıkıyoruz buradan. Yürüyün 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 yürüyün.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum Katerina, yandım. Allah! Aleve girme Katerina. Dur çık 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 çık. Yine titriyor bak, yine titriyor. Buradan çıkmak biraz zor arkadaşlar. <gasps> Koko! Katerina dur. Bak buradan da şöyle çıkacaksınız, tamam mı?
Oradan nasıl çıkacağım?
Anlatıyorum bak dur. Bak bu bloğun gerisine gelin. Öl! Allah dur, zıplayamadım. Blok da kıramıyoruz dostlarım, çok zor. Bak buradan Katerina. Böyle gördün mü? Hadi Katerina sen de gel. O taşa çarpmaman gerekiyor. Hadi Katerina'm gel gel gel, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi yürü yürü. Fedri'ye bakmamız lazım. Alex orada. Dikkat edin. Koko dikkat et. Alex orada. Alex orada. Alex orada dostlarım. Alex orada. Bir dakika, Fedri de orada olabilir. Fedri Koko'yu Alex'i oyalayacağım demişti. Orada mı? Fedri orada. Dikkat edin, geride kalın. Fedri orada. Fedri hayır, Fedri yapma. Fedri yapma, başına iş gelecek. Fedri, Alex'i o şekilde oyalayamazsın. Böyle böyle oyalayamazsın ki Alex'i. Böyle bir şey yok dostlarım. Fedri yapma. Fedri yapma. Fedri kaç oradan. Duyamıyor Katerina, bize bir şey yapmamız gerekiyor. Fedri kaç oradan. Hayır oğlum, hayır yapma. Yapma. Fedri yapma. Fedri yapma, kaç oradan. Fedri yapma, bak buradayım. Fedri bana, beni dinle. Fedri beni dinle. Bak Fedri beni dinle. Fedri beni dinle. Alex o şekilde oyalayamazsın. Dur gitme yanına. Fedri. Fedri hayır. Hayır! Kaçın! Kaçın, Fedri'yi bulmamız lazım. Gelin buraya, buraya gelin dostlarım. Fedri'ye felaket tekme attı. Büyük ihtimalle Fedri beyin sarsılmasından Allah rahmet eylesin olacak. Ya Fedri sen nasıl bir manyaksın ya? Sen nasıl bir manyaksın ya? Katerina buraya gelin.
Ne yapacağız?
Neredesiniz?
Ne yapacağız?
Ne? Nasıl ne yapacağız Katerina bilmiyorum. Biz de ölelim kurtulalım, lanet olsun. Kedi olarak kalmaktansa. Nereye gittin Katerina, seni göremiyorum. Gel gel gel.
O buradayım, buradayım.
Bir dakika, Fedri'ye öbür taraftan gitmemiz lazım. Fedri'ye felaket tekme vurdu Alex dostlarım. Ya tahminlerime göre o tekmeden sonra hayatta kalması mümkün değil. Bu gerçek Giant Alex mi onu da bilmiyoruz. Ben sanmıyorum. Gerçek Giant Alex'in burada ne işi var? Zeku'yla niye işbirliği yapsın? Mantıklı düşünelim. Koskoca Giant Alex yani. Bunlar büyük ihtimalle onun komodunu falan da bulmuşlardır. Bak yine titriyor, bir şeyler yapıyor Alex. Yine titriyor, bir şeyler yapıyor. Gel gel buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin, buradan gelin. Bir dakika, bu Fedri nereye doğru vurdu acaba? Nereye uçtu Fedri? Gelin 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 gelin. Fedri buraya bir yere uçmuş olmalı. Gelin. Katerina neredesiniz? Gel. Alex nerede? Bak sesleri hala geliyor ama kendi herhalde şu an gözükmüyor. Dostlarım bakın, daha demin Alex'le Fedri burada kavga ediyordu. Alex Fedri'ye vurdu. Fedri buraya falan uçmuş. Aa, orada gördüm. Katerina gördüm orada.
Nerede?
Şu ileride. Fedri! Fedri ne olmuş lan sana? Katerina çok kötü durumda Fedri. Gözü falan kan olmuş hep.
Kötü olmuş.
Fedri, Fedri bizi duyabiliyor musun? Allah kahretsin. Fedri bizi duyabiliyor musun Fedri? Alex yok şu an ortalıkta. Titreme de gitti.
Fedri of Fedri çok kötü gözüküyorsun. Fedri ne yapacaksın? Fedri uyan lütfen. Seni yalayayım belki uyanırsın Fedri. Yalayayım mı?
Ne yalaması oğlum, bir dur. Ne yalamasından bahsediyorsun? Dur Koko ya, dur Koko, hala dalga geçiyorsun ya. Çocuğun haline bak. Ben dedim ama dostlarım, o tekmeyi yedikten sonra kolay değil yani. Ve şu anda elimiz kolumuz bağlı, Fedri'ye yardım bile edemiyoruz. Çünkü kediyiz. Ne yazdı? Bunu hak ettim, sizi koruyabilirdim ama yapamadım. Sen bir şeyi falan hak etmedin Fedri. Boş boş konuşma ya. Anlaşamıyoruz da ki işte Katerina. Bunu hak ettim falan diyor. Sen bunu hak etmedin. Şu anda hareket edemiyorum. Arka tarafa doğru gidin. Arka tarafa doğru niye gidelim oğlum? Seni burada yalnız bırakmayız bu saatten sonra Fedri. Seni burada yalnız bırakmayacağız. Orada kırmızı yünlerle yapılmış bir işaret kulesi var. Ne? Bir dakika, arkada dostlarım Fedri'nin arkasında herhalde bir tane işaret kulesi varmış Katerina.
Görmüyorum ki hiçbir şeyde.
Arkaya gitmemiz lazım herhalde. Bir dakika, ne yazdı? O kulenin altındaki sandıkta Dev Alex'i yenebileceğiniz bir eşya var patron. Bunu sadece sen yapabilirsin. Dev Alex'i yenebileceğimiz bir eşya mı var? Bir dakika, arkasında dedi, arkamda dedi. Koko.
Efendim patron.
Oğlum dur, niye ağlıyorsun?
Üzülüyorum patron. Fedri'nin haline bak. Çok üzülüyorum patron.
Üzülmek yok Koko, üzülmek yok. Kalk ayağa, üzülmek yok. Şu anda dik durmak var. Yardım etmen gerekiyor bize. Sen burada yakında bir yerde bir ağacın üzerinde bekle, tamam mı? Fedri'ye göz kulak ol. Fedri'ye bak, etrafa birisi geliyor mu? Alex yaklaşıyor mu? Eğer birisi falan gelirse biz arkaya doğru gidiyoruz. Bize gelip söylersin. Fedri'nin yanında kal, tamam mı?
Tamam patron, miyav.
Tamam hadi. Hadi gel Katerina, bir bakalım. Gel bak bakalım. Bir dakika, arkaya doğru gidin dedi. Kırmızı bir işaret kulesi var dedi. Ve bu kulenin içinde Katerina Fedri'yi kurtarabileceğimiz, pardon, Dev Alex'i yenebileceğimiz itemler varmış. Şu an Dev Alex titretmiyordu ortalığı, herhalde gitti dostlarım.
Ben kırmızı hiçbir şey yok mu etrafta?
Orada var! Katerina var ileride, gördüm. Bak ileriye bak.
Nerede? Aa, gördüm gördüm.
Var var var, bir dakika oraya bir gidelim. Ne var içinde bilmiyorum. Alex'i yenebileceğimiz, Dev Alex'i yenebileceğimiz eşyalar varmış Katerina.
Ama kedi şu an.
Bilmiyorum ki işte kedi, yani dev kedi falan olsak mesela belki dövüşürüz de bu hava dostlarım bu boyutta yani Alex'e bir şey yapamayız yani. Bir dakika, burada bir işaret kulesi var. Ah, sandık var. Sandık açabiliyor muyum kedi olarak? Lütfen açabiliyor olayım. Açtım.
Açtım.
Bu ne lan? Aha! Katerina!
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Sandıkta bir 8x, yani Alex'in boyuna erişebileceğim item var.
Ne o?
Bu itemi daha önce kullanıyorduk dostlarım. Dev BoraLo olduğumda vesaire bu itemi kullanıyordum, hatırlayın. Bu iteme sağ tıkladığınız zaman Dev Alex boyuna erişebiliyorsunuz. Ama çalışmıyor. Şu an erişemiyorum. Bir de burada resetleme iksiri var. Ne işe yarıyor acaba? Bir dakika gel bir. Basacağım Katerina, umarım bize bir şey olmaz.
Ne?
Bastım. Düzeldik. Katerina düzeldik. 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 Koko'yu düzeltmedik.
O sonunda.
Koko'yu düzeltmedik. Keşke Koko da gelseydi dostlarım. Keşke Koko da gelseydi. Bir dakika, şu an kendimden indim. Evet, şu an düzeldim. Katerina dev olabilirim şu an. Dev olup Alex'e savaşabilirim. Bunu yapabilirim.
Yapacak mısın?
Bir dakika, bir Koko'ların yanına gidelim, bekle gel bir. Bir oraya tekrar gidelim dostlarım. Oh be, özlemişim. Yukarıdan bakmayı özlemişim ya. Gerçekten kedi olmak çok sıkıcı bir şey dostlarım. Yukarıdan bakmayı özlemişim yani. Şu an kendimi aşırı iyi hissediyorum. Bir dakika, biz nereden gelmiştik? Bu taraftan Katerina gel. Gel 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 gel.
Koko'yla konuşamayacağız ama şimdi.
Evet, Koko'yu şu anda duyamayacağız ama Koko'yu bir şekilde köye gidersek Koko'yu düzeltebiliriz dostlarım. Belli komutları var bunların ve bunu yaparak düzeltebiliriz ama şu anda en azından bizim Dev Alex'ten kurtulmamız gerekiyor. Oradalar. Koko! Koko beni duymuyor ki ama. Aa dur, başında bekliyor. Koko düzeldik biz, tamam, şu an seni duyamıyoruz, farkındayım. İzimle konuşmaya çalışacaksın ama konuşamayacaksın. Bunu farkındayım. Katerina ben dev olacağım, tamam mı? Burada Fedri'nin başında bekleyin. Hatta birazcık blok falan kaz Katerina.
Tamam.
Tamam, biraz blok falan kazıyorsun. Blok kazdıktan sonra böyle kendinizi toprak bir şeyle kapatın. Burada güvende kalın, tamam mı Katerina? O iş sende. Ben de biraz ileriye gideceğim. Dev Alex'i belki bulabilirim. Gidip ona bakacağım. Ve eğer karşımdaysa direktman büyüyüp onunla savaşacağım. Tamam mı?
Tamam. Ama çok dikkat et, tamam mı?
Dur dur tamam Koko, sakin ol. Tamam, dikkat edeceğim, sen de dikkat et. Hadi ben geleceğim, bekleyin. Tamam dostlarım, artık vakti geldi. Fedri bu eşyaları büyük ihtimalle ölmeden önce komut olarak ayarladı bir şekilde ve buraya getirtmiş. Bu çok iyi haber. Şu anda düzelebildik en azından. En azından ben ve Katerina düzeldik. Ve eğer Dev Alex'i bir yerde görürsem direktman dev olacağım ve Dev Alex'in içinden geçeceğim. O gerçek Dev Alex'i, buna eminim. Onu yenebileceğimi düşünüyorum. Onun boyutuna yarışırsam onun ağzını yüzünü kırarım dostlarım. Ama bunu bulmam gerekiyor önce. Nereye gitti acaba? Daha demin burada Fedri'ye tekme atmıştı. Aa dur, titriyor dostlarım, abi bir dakika titriyor. Adım sesleri yine geliyor. Bir dakika, Dev Alex büyük ihtimalle şu anda buraya doğru geliyor. Orada gördüm. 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 Zamanı geldi. Zamanı geldi. Bas! Peki Dev Alex. Ben de bunu istiyorum.
Gel. Gel.